Merhabalar arkadaşlar. Cimbom'un Goy Goy kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Başlayalım.
Her seferinde de şu boş muhabbeti yapma. Bu ne ya?
Boş muhabbet ne? <laughs> Kanka bu bizim şeyimiz ya, işaretimiz her zaman.
<laughs> Bugün e, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde kaç puan to- toplayacağını, toparlayacağını mı, toplayacağını mı yorumlayacağız.
Toplayacağını.
Aynen. Yani kaç puan?
Kuradaki gelen rakiplerimizden kaç puan alırız toplam puan?
Evet.
Ben minimum on üç şey yapıyorum toplam e, bulmamız lazım diye düşünüyorum ama burada ben tahminlerimizi söyleyeceğiz. Videoda kayıtlı dursun. E, maçlar başlamadan önce dedik hemen çekelim.
on üç puan.
E, ben on üç puanı kazan- toplamamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi sor bak.
Garanti e, ilk maçımız Frankfurt'ta deplasmanda Almanya'da. O maçta kaç puan alıyorsun?
Ya herkes çok o maçtan korkuyor. Ufak ufak maç hakkında, maçlar hakkında şey de yapayım. Herkes çok o maçtan korkuyor. Ben de biraz çekincelerim var. Frankfurt dört beş yıldır gelişerek gelen bir takım. Ben puan alabileceğimizi düşünüyorum. Ben oraya bir puan yazıyorum.
Bir puan. İçeride Liverpool maçı.
Hani gönül. Bak Liverpool maçını üç, gerçekten üç puan alacağız diye düşünüyorum. Gerçekten bak. Ben buraya tabii video, video kayıtlı duruyor.
dört yaptı. Bodo Glimt var içeride.
Ee, Bodo Glimt içeride üç tabii ki.
yedi puan oldu. Ajax deplasman.
Ajax deplasmana da bir yazıyorum. Ajax çok kötü ama o bedava.
sekiz puan. İçeride e, Ulio Sen Saint Julia.
Union Saint-Gilloise. Ee, Saint-Gilloise'ya üç puan bir zahmet.
İçeride zaten.
Evet.
Monaco deplasman.
Monaco deplasmanı sıfır.
sıfır mı?
Evet.
Atletico Madrid içeride.
Ben Atletico'ya da sıfır yazacağım.
bir.
Ya bir için ben ben bak e, peşin söyleyeyim.
Liverpool'u yenip Atletico Madrid'e yenilirsek
Liverpool'la City'yi yenebileceğimizi düşünüyorum.
üç, altı, yedi. Senin söylediklerin yedi. yedi, on yaptı. on. Atletico Madrid'de mi sıfır?
Evet.
City'ye üç mü dedin?
City'ye üç diyorum.
on üç puan yapıyor zaten.
on üç puan mı yapıyor?
Yani bilmiyorum.
Yani e, on üç puan minimum on üç puan bulmamız lazım. Geçen çünkü bu sistem iki senedir oldu. Geçen sene on üç on üç on dört puan bulan takımların gruptan şeyin liginden çıkamadığını gördük. Bu sene ne olur ne biter onu bilmiyorum ama minimum on üç puan toplamamız lazım. Ben Liverpool'la City'yi yenebileceğimizi, kaybedersek diğer takımlardan puan kaybedeceğimizi düşünüyorum. Hani Ajax'a da aslında bir nebze üç puan yazacaktım ama Ajax'ın o zamana kadar, çünkü maç biraz e, ne zamana geliyor? Daha altıncı maç falan oluyor galiba.
Dördüncü maç.
dördüncü maç. Ajax biraz toparlanır çünkü çok kötü bu sene. Toparlanırsa bizi yenebilir ya da berabere kalırız diye düşünüyorum. Benim, düşün- benim düşüncelerim bu yönde. Bir sonraki videoda senin tahminini alacağız.
Aynen.
Videomuz burada kayıtlı kalsın. Arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Ee, bizi izlemelerini, arkadaşlarına, çevrelerine tavsiye etmelerini buradan rica ederim. Abonelik olursa çok seviniriz. Çünkü çok görüyorum sokakta bir e, şey olmaya başladı.
Evet bugün